Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Diğer kanalımda Çay Falında, YouTube'a Çay Falında yazarsanız çay videolarında çıkıyor. Zil bildirimlerinin tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Burada arkadaşlar yoğun bir abonem var. Oraya da abone olmanızı bekliyorum dostlarım. O kanalı yeni açtım sayılır. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. <laughs> Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız hala abone olun lütfen. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım çay falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Size bir büyük bir evrak kağıt gelebilir. Böyle. 4-5 tane birden. Böyle. Aynı anda ama. Yani içi dolu dolu bir evrak. Bu sizin mirasla ilgili <laughs> bir haber gelir. Bu baba tarafından olur, anne tarafından olur. Anneannenizin, babaannenizin, dedenizindir. Bunlara biraz şaşıracaksınız. Belki de böyle bir kağıt geldi, uğraşmadınız, bir daha gelecek. Bazen böyle peş peşe geliyor da bir yılda bir, iki yılda bir geliyor. Bana da aynısı olmuştu. O yüzden bunları kale alın. <coughs> Gidin hakkınızı alın, arayın. Kimseye hakkınızı da bırakmayın derim dostlarım. Anneannenizin, dedenizin bir şeyini kimseye bırakmayın dostlarım. Onu söyleyeyim size, hakkınızı alın. Böyle yer yerinden oynayacak bir dedikodu duyacaksınız. Ve bu dedikoduya da çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Böyle yer yerinden oynayacak. Bununla bu meğersem sevgili miymiş, nişanlı mıymış, yasak aşk mı yaşıyormuş? Böyle bir şey büyük ihtimal. Ve buna çok şaşıracaksınız. Yani çok şaşıracağınız bir şey yani, öyle söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar böyle büyük bir bayrak var. Çok büyük ama. Sizin resmi kurumda çok büyük bir iş hallediyorsunuz arkadaşlar. Bu iş sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek ve çok da sevindirecek bir iş. Yani resmi kurumdaki işinizi belki çözemediniz, yeni bir iş mi? Ama sizi rahatlatacak. Yani kafanızı, geleceğinizi rahatlatacak bir iş, öyle söyleyeyim size.
Büyük hayalleriniz var. Amacınız var, hayalleriniz var. Bu amacınıza, <coughs> bu hayallerinize siz bir bir teker teker ulaşacaksınız dostlarım. Yani bunlara bir türlü ulaşamamışsınız. <coughs> Kafayı takmışsınız, yok yapabilecek miyim, işte yapamayacak mıyım? Ama bu hayallerinize merak etmeyin. Siz ulaşacaksınız. Şöyle söyleyeyim, burada 3 tane küçük anahtar var. Bu 3 tane küçük anahtar sizi rahat ettirecek ve sizi mutlu ettirecek 3 tane. Bu anahtarlar böyle ileriye dönük kapı açılacak anahtarlar. Yani ileriye dönük kafanızda projeleriniz var. Bunları siz bir bir teker teker adım adım gerçekleştireceksiniz arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Bir hastane işiniz var sizin. Bir tarama mı yaptıracaksınız, röntgen film mi? <coughs> Bir tahlil işiniz olabilir. Bu birkaç ay içerisinde bir hastanece koşturma işiniz var. Ama bunu çözeceksiniz, halledeceksiniz ama ihmal etmeyin arkadaşlar. Sağlık gerçekten ihmale hiçbir şekilde gelmiyor dostlarım. Onu ön plana koyun derim. Bakın Mayıs ayının sonuna yaklaşıyoruz. 2025 yılındayız. 27 gözüküyor burada. Yani 2027 yılında muhteşem günler, aylar sizi bekliyor diyor. Ben ne çıktıysa onu söylüyorum arkadaşlar tarihte. İleri çıktı, ileri söylüyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. 27 yılı size çok şanslı gelecek 2027 yılı. Size uğur da getirecek ve bereket de getirecek. Öyle bir yıl arkadaşlar. 2027 çıkmış dostlarım. Şöyle söyleyeyim, şans kapınızı tıngırdatıyor. Yani bu yıl bitmeden <coughs> sizin şans geliyor. Kapınızı arkadaşlar tıngırdatıyor. Böyle çok güzel bir açık kapı geliyor size. Bu açık kapı sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek ve çok da sevindirecek müthiş bir açık kapı geliyor arkadaşlar size. Bu hayırlı bir kapı. Bu işle ilgili olabilir. İş ya da aşk. İkisinden biri yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir kulak ağrısı, baş, tansiyon için bir hastane işiniz olabilir. Sizde ya da hanede arkadaşlar, aman aman ihmal etmeyin dostlarım bunları siz.
Bir şey alacaksınız, böyle bir arsa ama şimdi değil, ileride. Bu iki kişi de alabilirsiniz. Ailenizden beraber ortak olup ya da kardeşlerinizle mi, ama iki kişi ortak bir arsa işine girişebilirsiniz arkadaşlar. Bu iş size çok <coughs> uğurlu gelecek ve çok da şanslı gelecek bir iş yani olacak. Öyle söyleyeyim size. Birini atmak istiyorum hayatımdan ama yine de tutuyorum diyorsunuz. Çünkü seviyorum. Yani seviyorum ama bir yönden de böyle beni sinir ediyor. Beni gıcık ediyor. Yani sevmeme rağmen bazen atmak istiyorum hayatımdan ama yok. Beynim at diyor, kalbim tut diyor. Böyle ne yapacağınızı şaşırmışsınız arkadaşlar. Siz planlarınızı, projelerinizi iyi yapın. Ona göre kararınızı verin derim dostlarım. Yani biraz kararsızlık var kafanızda. Ama bu kararsızlıkları bir an önce bir düşünmeniz lazım hayatınızda yani. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, burada gözlerini dikmiş, gözleriyle size bakıyor. Böyle anlıyor ki hani sinirlendiğimi anlasın. Yani gözlerini dikmiş, böreltmiş, öyle bir şey laf var yani. Gözleriyle kızdığımı anlasın diye size bakan biri. Eşiniz mi, sevgiliniz mi, nişanlınız mı, aileden mi? Yani bana bakıyor, ben anlıyorum onun sinirlendiğini gözlerimden. Ama o sizi çok etkilemiş. Psikolojinizi bozmuş. Yani sizin yaşam alanınızı daraltan kişilerden kurtulmanız lazım sizin. Yani bunlar sizin yaşam alanınızı daraltıyorlar. Keyfinizi kaçırıyorlar. <clears throat> Bunlardan sizin bir an önce uzaklaşmanız lazım. Yaşamınızı kısıtlayan kişiler size iyi gelmeyen kişiler. Sizi yoran ve olduğunuz yerde saydırttıran kişiler. Onların yüzünden bir tık ilerleyemiyorum diyorsunuz. O yüzden bunları çıkartmanız lazım hayatınızdan dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <coughs> Kimin ne dediğini artık aldırış etmeyeceksiniz. Ben aldırış ettim zamanında, zamanında ettim ettim. Kafaya taktım taktım kendimi üzdüm diyorsunuz. O yüzden artık kimin ne dediğine takılmayacaksınız. Böyle aldırış bile etmeyeceksiniz arkadaşlar. Ettim ettim kendime yaptım diyorsunuz. Ağız olan konuşuyor. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Hiç tınlamayın onları siz.
Konuşan konuşuyor arkadaşlar. İşinize bakın, yolunuza, çizginizi aşmayın. Gerisi zaten bir şekilde sizi güzellikler zaten bulacak. Emin olun siz dostlarım. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Siz evinize çok sadıksınız. Ailenize, eşinize, çocuklarınıza ya da anne babanıza, kardeşlerinize. Ama içinde böyle sadık olmayanlar var. Bu durum sizi üzüyor. Ben onlara peşinden koşuyorum. Destek oluyorum, yardım ediyorum ama bazı kişilerden onu göremiyorum. O beni üzüyor diyorsunuz arkadaşlar. Yani bazıları gerçekten sorumsuz oluyor. Kale anlamıyor, tınlamıyor. Bir şey istiyorsun getireceğim diyor, getirmiyor. Unutkanlık var, bilerek mi savurganlık var. <laughs> Siz çok yorulmuşsunuz konuşmaktan. Böyle konuştum konuştum bir şey değişmedi diyorsunuz. O yüzden artık böyle bir konuşmayacaksınız. Madem bir şeyler değişmiyor, ben de artık konuşmayacağım diyorsunuz ve artık konuşmayacaksınız arkadaşlarım benim, yani onu söyleyeyim size. Artık anlaşamıyorsunuz ve geri çekileceksiniz. Ayrılmak istediğiniz biri var. Bu sevgilinizden mi, nişanlınızdan mı, eşinizden mi, bu durumu yaşayanlara sesleniyorum. Siz yolunuza, o yolunuza gidecek çok çekmişsiniz çünkü. Bu durumu yaşayanlar çektim çektim. <laughs> İleride daha kötü olmaması için daha çekmeyeceğim diyorsunuz ve çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu bir olur, bu iki olur, üç olur, artık böyle bir bıktım diyorsunuz. Yani bayağı böyle bir de dediğim gibi bıkmışsınız arkadaşlar. Yani bir yere kadar, insan da bir yere kadar çekiyor. Artık çekmeyeceğim. <coughs> Artık ben kimseyi çekmeyeceğim diyorsunuz ve çekmeyeceksiniz arkadaşlarım benim, yani onu söyleyeyim size. Burada yıldırım aşkı görüyorum ben. Bu yıldırım aşkı sizin geliyor kalbinize konuyor. Sizi mutlu edecek, sizi böyle sevindirecek bir şekilde konuyor. Buna çok sevineceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada yıldırım aşkı var. Bu yıldırım aşkı geliyor ve sizi çok güzel bir şekilde de buluyor ve kalbinize de konuyor. Yani yok hayatıma kimse girmedi. Ne zaman girer? Acaba yuvayı kurar mıyım? Böyle kafaya takmışsınız takmışsınız. Diyorum ya, her şeyin yeri ve zamanı var. Bu zaman da gelip sizi zaten bulacak. Yakındır yani, öyle diyeyim size. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, dibinizdeki o kötü <laughs> enerji yaratan kişiyi çıkarıyorsunuz. Böyle bir iki hafta, en fazla bir ay içerisinde fark edeceksiniz. Bu arkadaşlarınızdan, bu komşu, akraba, arkadaş da olabilir, işten, sosyal çevreden gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ve buna çok şaşıracaksınız dostlarım. Gerçek niyeti böyle ortaya öyle bir çıkıyor, öyle bir çıkıyor ki buna bayağı böyle bir şok olacaksınız yani. <coughs> Öyle söyleyeyim size. Bakın dileğiniz sağda da var, solda da var arkadaşlar. Siz dileğinizi de isteğinizi de gerçekleştireceksiniz dostlarım. Dileğinizde iki tane ağırlık var, ikisinde de. Bu iki ağırlığı da siz ortadan kaldıracaksınız. Bu iki ağırlığı bayağı böyle bir de <clears throat> rahatlayacaksınız dostlarım. Ama dileğinizde çok nazar, çok da göz var. Yani onu net belirteyim size arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın bayrama da az kaldı, Kurban Bayramı'na. Mayıs'ın sonuna yaklaşıyoruz. Bayramdan sonra sizin planlarınız var. Bu planlarınızı siz bir bir gerçekleştireceksiniz. Böyle bir kafaya koymuşsunuz. <laughs> Ben bunları yapacağım ama bir zamanını bekliyorum diyorsunuz. <coughs> O zaman gelip sizi bulacak. Yani siz merak etmeyin, o zaman yakındır. O zaman gelecek ve sizi çok özel, güzel bir şekilde bulacak bir zaman yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, güçleniyorsunuz ve şahlanıyorsunuz. Size çok büyük bir güç geliyor hane içine ve işinize de geliyor, paranıza da geliyor. Bu güç sizi çok mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir güç arkadaşlar. Sonunda bu gücü hiç merak etmeyin, siz yakalıyorsunuz. Bakın burada çok kalabalık bir ortamlara böyle girip çıkacaksınız bu yıl bitmeden. Bu ortamlar size çok huzur verecek. Sizi rahat ettirecek ve sizi mutlu ettirecek çok güzel ortamlar. Giriyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, ortak noktamız yok, gitti artık diyorsunuz. Biriyle böyle bir ortak noktanız gitti mi? Yani biz bir ortak nokta bulamıyoruz birbirimize karşı diyorsunuz. Bir anda çözülecek ama ortak noktalar. Bu sevgilinizle, nişanlınızla ya da eşinizle böyle bir kavga etmeye başladınız mı son zamanlarda? Bu sizi çok germiş, üzmüş. Bunlara bir çözüm bulacaksınız dostlarım. Yani bayağıdır bu çözüm bulamamışsınız ama <coughs> yakın bir zamanda siz buna bir çözüm buluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Derdinize derman da geliyor. Çare de geliyor. Çareyi de derdinize dermanı da yakalıyorsunuz, buluyorsunuz. Yani çok az kalmış. <coughs> Dermanınızı bulmanıza, çareyi bulmanıza çok az kalmış. Onu söyleyeyim size. Beklediğinize değecek bir haber var. Ben iyi ki sabrettim, böyle iyi ki bekledim diyeceğiniz burada hayırlı bir haber var. Bu haber sizi çok mutlu edecek arkadaşlar. Yani sabrettiğiniz bir şeyin karşılığını alıyorsunuz dostlarım siz. Şöyle söyleyeyim. İşinize bir adım geliyor sizin. <coughs> İşinizi daha da bir arttırıyorsunuz böyle. Böyle işinizi, gücünüzü, keyfiniz daha da bir yerine gelecek. İşinizi, gücünüzü böyle bir daha da böyle bir arttıracaksınız arkadaşlar. <coughs> Bu yakınları öyle diyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Koşturuyorsunuz. Bu çabalarınızın karşılığını, mükafatını siz fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Böyle inatlaştığınız biri var mı? Böyle çok inatlaşıyorsunuz ama. O size bir şey diyor, siz ona bir şey diyorsunuz. Böyle çok inatlaşıyorsunuz. <coughs> Bu duruma bir çözüm bulacaksınız. Yani çok inatlaştığınız biriyle artık böyle bir inatlaşmayacaksınız ya da tamamen kökten çözeceksiniz. Sizi böyle sıkıştıran, bunaltan, üzen biri var mı? Hayatınızdaki kişi de olabilir. Artık onu çekemiyorsunuz. Bir yere kadar. Artık bu işe bir son vereceksiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hype puanı verirseniz arkadaşlar beni desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.